Geniş coğrafyası, yaylaları, akarsuları, doğal güzellikleri ve zengin bitki florasıyla Anadolu'nun saklı hazinesi Sivas. Yüzlerce yıldır her karışından bereket fışkıran bu topraklarda Sivas Valiliği himayesinde ve Sivas İl Tarım ve Orman Müdürlüğü gayretleriyle "Üreten Çiftçi, Gelişen Sivas" sloganıyla başlatılan çalışmalara bir yenisi daha eklendi. Tozanlı Vadisi Organik Balı. Sivas Merkez ve Hafik ilçemizin sınırları içerisinde yer alan Tozanlı Vadisi, baharın gelmesiyle birlikte yüksek rakımlı yaylaları, yeşilin her tonuna sahip el değmemiş tabiatı ve yüzlerce çeşit çiçek varlığıyla bizlere eşsiz nimetler sunuyor. Bölgenin sahip olduğu arıcılık potansiyelini devletimizin sağladığı desteklerle ortaya çıkaran proje, verimli ve sürdürülebilir üretimle önemli bir pazarlama altyapısı oluşturmayı amaçlıyor. Tozanlı Vadisi, geniş ve bakir meralarıyla kapalı bir havza içerisinde yer almaktadır. Eşsiz flora yapısıyla bölge köylerinde arıcılık faaliyetlerinde bulunan vatandaşlarımızın organik üretimde ihtiyaçları olan malzemeleri karşılanmıştır. Bu kapsamda 2020 yılında DAP İdaresi ve Sivas İl Özel İdaresi tarafından 3000 adet organik kovan ve 2900 kilogram temel petek finanse edilmiştir. Ayrıca organik arıcılık için gerekli olan sertifikasyon hizmetleri ise Oran Kalkınma Ajansı tarafından desteklenmiştir.
Organik olarak elde edilen balları sofralarımıza kadar ulaştıran proje, yöre halkına ciddi ekonomik katkılar sağlayacak ve bölgeyi adeta organik arıcılık üssü haline getirecek. Üreticilerimize teknik bilgi desteği sağlayan Tarım ve Orman İl Müdürlüğü koordinesinde 5 yıllık periyotta toplam 50 bin kovan ve arı malzemesi dağıtılması hedeflenmektedir. Tozanlı köylerinde organik arıcılığın yetiştirilmesi sağlanacak, teknik altyapısı iyileştirilecek, arıcılık yapan işletmelerden elde edilen organik bal ve arı ürünlerinin sertifikalandırılmasıyla Organik Tozanlı Vadisi Balı adı altında markalaşacaktır.
Mayıs ayında 30 arıcımızla başladık. Bu 30 arıcımıza her birine 100'er tane kovan, 100'er kiloda temel petek dağıtımı gerçekleştirdik. Tozanlı Vadisi'nde yaklaşık 21 köy var. Köylerin arazi yapıları, coğrafi şartları hepsi birbirine aşağı yukarı yakın. Bu bölgenin özelliği hem endemik bitki yönünden, bitki florası yönünden arıcılık için çok önemli. Dolayısıyla bu potansiyeli değerlendirme adına böyle bir proje hazırladık. Asıl amacımız bu yıl 3000 kovan dağıttık ama hedefimiz 50 bin kovan toplamda. İlimizin bu potansiyelini, bu bal kalitesini hem ülkemiz çapında hem de dünyaya tanıtmak, marka oluşturmak. Asıl hedefimiz marka oluşturmak.
Hakikaten çok fark etti. İşletmemizde çok faydası oldu bize. Doğal, organik, hakiki, gerçekten iyi bir üretim yapmak istiyoruz ve yapıyoruz yıllardır.
Doğal yaşamın ve organik beslenmenin nedenli önemli olduğunun anlaşıldığı bu günlerde, Tozanlı Vadisi'nin derinliklerinde yüz binlerce çiçeği ziyaret eden arıların ürettiği bu değerli organik besin, tüketenlere şifa kaynağı olacak.
Ürün çeşidi ve tarımsal potansiyel anlamda harikulade bir yere sahip. Bu mevcut potansiyelleri muhafaza edip üstüne neler koyabiliriz? Bunun gayret içerisindeyiz. Ve özellikle bölgemizin geniş bir coğrafyaya sahip olması, flora açısından zengin bir bitki örtüsüne sahip olması arıcılık açısından çok önem arz etmektedir. Tabii Sivas'ta bir arıcılık kültürü var. Aileden geliyor, atadan geliyor da bir kültürü var. Bunu da modern hale getirmek için arkadaşlar yoğun bir şekilde gayret gösteriyor. Özellikle bu Tozanlı Vadisi'nin organik arıcılık noktasında bir çalışmamız var. Uzun vadeli bir çalışma geçmişten başladı. Bu zamanda onu artırıyor. İlerleyen dönemde daha da marka haline getirecek bir çalışma yapacağız. Bu bölge Türkiye'de nitelikli bal üretiminde adeta bir cazibe merkezi olacak.